Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda bursluluk sınavına üç gün kala çok önemli taktikler üzerinde duracağız. Son üç gündür çok kritik, bursluluğu kazandıracak videolar yayınladım ve yayınlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Eğer bunları izlemediyseniz mutlaka kanalımızdan bunları izleyin arkadaşlar. Bu taktikleri uygulayın. Dün yayınlamış olduğum dört gün kala bursluluğu kazandıracak plan arkadaşlar, onu özellikle çok dikkatli izlediğinizi varsayıyorum. Günde on saat şeklinde pazar gününe kadar toplamda kırk saatlik planı uyguluyoruz. Full tekrar videolarımızı arkadaşlar tekrar tekrar izliyoruz ve konuları zihnimize kazıyoruz arkadaşlar. Çünkü bursluluk dedik yüzde seksen bilgi ağırlıklı bir sınav ve arkadaşlar bilgileri zihnimize kazıyoruz. Gerekirse bazılarını ezberliyoruz. Evinizde mesela kardeşinizle, anne babanızla da arkadaşlar olabilir, arkadaşlarınızla da mümkünse olabilir. Soru cevap yapın. Önce full tekrar videoları, ardından arkadaşlar mümkünse bol bol tekrar ve öğleden sonra çıkmış sorular, çıkmış sorunun tekrar tekrar çözülmesi. Ve arkadaşlar bana yorumlarda çok fazla soruyor. Hocam iki bin yirmi evet sadece birinci dönem sorularından oluşuyor. Biz diğer yılları nasıl çözelim? Arkadaşlar bakın müfredat belli. Müfredatı bilmiyorsanız eğer, ben müfredatı bilmeyen arkadaşlar için videomuzun açıklamalar bölümüne Milli Eğitim Bakanlığı'nın bursluluk sınavı için yayınlamış olduğu müfredatın P D F'sini bırakıyorum. Oradan indirin. Kendi sınıfınızı oradan bulun arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı ders ders vermiş orada. Türkçe demiş işte beş, altı, yedi e, sınıflara göre vermiş orada sekiz neyse. Oradan ders ders kendi sınıfınızı bulun. Müfredata bakın arkadaşlar. Oradan zaten konular verilmiş, kazanımlar verilmiş. Bu kazanımlar içerisinde olmayan soruları çözmeyeceksiniz siz. Bunun dışında hocam işte çıktı alamıyorum nasıl çözeyim? Arkadaşlar bilgisayardan çözün, tabletten çözün, ekrandan çözün. Deftere şıkları yazın siz, daha sonra kontrol et gibi bunu yapabilirsin. Çıktı alıp çıktıdan da çözebilirsin. Ama mutlaka tekrar tekrar soruları çözün. Benzerleri çıkıyor arkadaşlar. Bu önemli. Bunun dışında arkadaşlar full tekrar videoları atmaya devam ediyorum. altıncı sınıflar, yedinci sınıflar için sosyal full tekrar videosu da gelecek. Türkçe dersini beş, altı, yedi, sekizinci sınıflar için attım arkadaşlar. sekizinci sınıflar için dört temel dersi de Mayıs ayında L G S full tekrar olarak atmıştım. Onlar onu izleyebilir. Bunun dışında ne yapmalıyız? Bunun dışında matematik çok çok önemli. Milli Eğitim'in kazanım kavrama testlerini, çıkmış sorularını arkadaşlar elinizde bulunan deneme test kitabı varsa onlardaki kazanım kavrama testlerini çözün. Matematiği o şekilde halledin. Matematik sadece full tekrar videosu izleyerek yapılabilecek bir ders değil biliyorsunuz. Ha, konu eksiğiniz vardır. Hocam ben birinci dönem konularını çok iyi bilmiyorum. Konu eksiğin varsa full tekrar videosu matematikten izle. Bak ondan da izle. Ama matematik ağırlıklı biraz daha soru çözümü, soru mantığını öğrenmeye dayalı bir sınav olduğu, ders olduğu için Matematiği ne yapmalısın? Özellikle çıkmış soruların mantığını çok iyi kavramalısın. Çünkü Milli Eğitim sadece grafikleri, tabloları değiştiriyor, sayıları değiştiriyor. Soruları arkadaşlar benzerlerini soruyor. O yüzden matematiği de bu şekilde çalışmalısınız arkadaşlar. Bu planımızı özenli bir şekilde uygulamaya devam eder, devam ederseniz pazar günü arkadaşlar rahatlıkla bursluluk sınavını kazanabilirsiniz. Sınav anında bir de ne, yap-, ne yapıyoruz, ne yapmıyoruz arkadaşlar, buna bakalım. Sınav anında arkadaşlar öğrenciler şunu da soruyor. Hocam hangi dersten başlayayım? Arkadaşlar siz bir yıldır denemelere giriyorsunuz. Onlarca yüzlerce denemeye girdiniz. Bu denemelerde hangi dersten başladıysan şu ana dek o dersten başla. Bir yıldır matematikle başlamışsın. Sınava da gidip fenden başlama. Türkçe ile başlıyorsan sınavda yine Türkçe dersiyle başla. Hocam optiği kodlamayı hepsini bitirince mi yapayım, ders ders mi yapayım? Arkadaşım bir yıldır nasıl yapıyorsan o şekilde yap. Ve optiği arkadaşlar kodlamada şuna dikkat etmelisiniz. Ya genel olarak yapılan şudur. Türkçeyi bitirdikten sonra optiğe kodlanır. Matematik bitirdin kodlanır. Ders ders yapılması en makul olan. Fakat sen nasıl başka alıştığın yöntem varsa onu yap. Bir de şunu mutlaka yapın. Şimdi boş bırakacağımız sorular da olacak mutlaka. Onu çok söylemiştim. Kaydırma yapmamak için yapılması gereken arkadaşlar hayati bir kontrol var. Nedir? Optiğe kodladıktan sonra arkadaşlar çapraz kontrol yapmak. Yani şu üç neymiş? üç Denizli. beş neymiş? Ben beşi boş bırakmışım. on neymiş? C. Evet C. Kitapçık, optik kontrol. Çapraz karışık kontrol yapıyorsun. Böyle matematikten beş altı soru yap. Türkçeden beş altı soru yap. Böyle çapraz. bire bak, yirmi beşe bak, on beşe bak, ona bak. Kaydırma olup olmadığını bu şekilde çok hızlı anlayabilirsin. Ve boş bırakmak arkadaşlar çok çok önemli. Bak, hepsini yapan değil, bildiğini yapan, bilmediğini sallamayan öğrenci öne geçiyor. L G S'de de böyle bu, burslulukta da böyle. seksen beş doğru, on beş yanlış yerine seksen beş doğru, on beş boş bırakmak daha doğru. O zaman seksen beş netin oluyor. seksen beş doğru, on beş yanlışın olduğunda ise seksen netin kalıyor. beş çarpı üç on beş puanın gidiyor. O yüzden boş bırakmaktan korkmayın arkadaşlar. Hocam nasıl boş bırakayım? İki şık arasında kaldım, boş mu bırakayım? Arkadaşlar iki şık arasında kaldıysanız yapılabilir bakın. Onu da yine kararını siz vereceksiniz. Ve onda da arkadaşlar şu oluyor. Bir soruyu eğer bak iki kere üç kere okuduysanız ondan sonra arkadaşlar şıklarda eleme yapmaya başlarsın. İşte A şıkkına baktın, ya bu kesinlikle olmaz. Veya kesinlikle olmaz dedim. yüzde yüz emin olarak eledin. C ve D arasında kaldın. Ve genelde arkadaşlar benim de tecrübem, öğrencilerimden de tecrübe ettiğim şu. İlk düşündüğünüz şık genelde doğru oluyor. yüzde yetmiş seksen ihtimal böyle bu.
İlk düşündüğün şıkkı yapmayıp diğerini yapan öğrencilerin yüzde yetmiş seksenden yanlış yaptığını gördüm. Böyle bir tecrübemiz var. Bu kendi te- arkadaşlar kendi te- tecrübelerinizle tabii burada e, dikkate alın. Sadece benim dediğimi uygulamayın yani. Bu şekilde deneyimleriniz varsa onu uygulayın. İki şık arasında kaldığında en emin olduğun ağır basanı işaretlemek makul arkadaşlar. Orada yapılabilir yani. Ha sen yine çok ikisi de mesela yüzde elli elli ise boş bırakabilirsin. Ama hele üç şık arasında kaldın. Arka kesinlikle sallamıyoruz, yapmıyoruz. Boş bırak. Ve turlama tekniği çok çok önemli. Süre kazandırıyor arkadaşlar. Turlama tekniğinde nasıl? Hemen yaptım mesela, cebe attın kolayları. Onlar sana bir doping etkisi olur. Sana moral olur, motivasyon olur. Ha, ya bak yapabiliyorum. Ya bu sınav yapılabilirmiş, kolaymış, yapabiliyormuşum. Moral olur. Onun rüzgarını arkana bir aldın. Onun rüzgarıyla bu sefer zor soruların üstüne üstüne gideceksin. Onlara hücum edeceksin. Onları avucunun içine alacaksın. Zaten süre sıkıntın da olmamış olacak. Süren bol olmuş olacak. Zor soruları arkadaşlar. Hani Türkçeden mesela yeni nesil üç dört soru olabiliyor. Bu sözel mantık sorusu oluyor. Tablo grafik sorusu oluyor arkadaşlar. Onlar da mutlaka altını çizerek, çerçeve içerisine alarak, elemeler yaparak, yazarak bakın kolaylaştırabilirsiniz. Zor sorudan, uzun sorudan korkmayın. Uzun soru zor soru değil. Kolay sorudur arkadaşlar. Çünkü uzun soru çok fazla ipucu barındırır içerisinde. Hangi sorudan korkman gerekir? Çok kısa olan, yeni nesil sorular oluyor çok kısa olan, onlardan korkacaksın. Niye? Onlarda çok detay yok, ipucu yok. Kendin çok fazla çıkarım yapman, analiz yapman, muhakeme etmen, yorumlaman gerekiyor kısa sorularda. İpucu az. Ama uzun soru aslında kolay sorudur. Niye? Çok ipucu barındırır. Soruyu bir yerinden yakalayamazsan başka bir yerinden yakalarsın. Paragraf sorusunu, uzun paragraf sorusuna denk geldin. Baştaki cümleden yakalayamazsan ortadan yakalarsın. Ortadan yakalayamadın sondan bir yerinden yakalarsın. Paragraf sorularında bir de önce sorun arkadaşlar açıklama kısmını okuyun. Ardından şıklara hızlıca bir göz atın, tarama yapın. Sonra paragrafa yönel. Paragraf sorularında şunu unutmayın bir de. İlk cümle ve son cümle çok önemlidir. Paragrafın genelde metnin özünü, özetini ilk cümleyle son cümle verir. İlk cümleyle son cümleyi mutlaka çerçeve içerisine alabiliyorsanız alın arkadaşlar. Bu size doğru cevap götürür. Hele metnin ana fikrini sorduğunda, parçanın konusunu sorduğunda ilk cümle, son cümle arkadaşlar çok kritik öneme sahiptir. Bunlara dikkat edin. Ve bu uzun sorularda o ipuçları üzerinden hemen kolay kolayca arkadaşlar doğru şıkkı bulabilirsiniz. Ve doğru okumak da çok önemli burada. Dikkatli olmak çok önemli. Hocam ben dikkatsizlikten çok yanlış yapıyorum. Ee, bunu nasıl önleyebilirim diye çok soruyor arkadaşlar.
Arkadaşlar dikkatsizlikten yanlış yapmamızın sebebi şu olur. Bir soruyu bir kere okuyup yapmak mesela. Bir kere okuyup hemen işaretleme yapıyor öğrenci. Hocam dikkatsizlikten yanlış olmuş benim diyor. Tamam da neden bir kere okuyup işaretliyorsun? Senin süren var. Burslulukta süre bol. Ya iki kere oku, üç kere oku, şıkları dört kere oku. Eleme yapa yapa gideceksin. Öğrenci mesela şu yanlışa düşüyor öğrenciler. Şunu da gözlem, kendi öğrencilerimle de gözlemliyorum. Arkadaşlar hemen bir şıkkı başlıyor A şıkkında. A şıkkında diyor ki hocam diyor bu doğru diyor, ben işaretledim geçtim. Ben bakıyorum B C D'de hiçbir eleme yapılmamış. B C D'de alt çizilmemiş. B C D'yi okumamış bile öğrenci. Daha sonra ortaya çıkıyor zaten. Hocam ben hemen doğruyu buldum, A şıkkını vakit kaybetmeyeyim diye geçtim ben diyor. Hayır. Senin hemen doğru olabileceğini düşündüğün şık doğru olmaz. Olmayabilir. O yüzde elli sana doğru görünür ama sen C şıkkında D şıkkına bakmadın ki. C ve D'ye baktığında yüzde yüz doğru olan şık belki C, belki de D. Özellikle Türkçe'de paragraf sorularında sana diyor ki bu parçaya en uygun başlık hangisidir diyor. Bu parçadan çıkarılabilecek en uygun sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Çıkarılabilecek en doğru yargı hangisidir diye soruyor mesela. Öğrenci de gidiyor A işaretliyor. Hocam bu da çıkarılabilir, bu da var parçada diyor. Tamam da parçada o da var, tamam da Milli Eğitim sana orada şunu sormuyor. Bu parçaya hangi başlıklar olur demiyor sana yani. Hepsini yap demiyor. En uygun olanı istiyor bak. yüzde elli olan değil, yüzde yetmiş olan değil, yüzde yüz uygun olan başlık. İşte Milli Eğitim böyle çeldiriciler koyuyor oraya. Mesela doğayla alakalı bir paragraf. Oraya şıklarda tamam doğayla alakalı paragrafta işte ağaçlardan, böyle çiçekten, böcekten bahsetmiş. Ya, e, doğayı korumamız gerektiğine vurgu yapmış. İlk cümlede de son cümlede de. Orada şıklar içerisinde de çıkarılabilecek en doğru yargı diyor. Şıklar içerisine mesela demiş ki A şıkkına ağaçları korumalıyız yazmış. Ama D şıkkında daha genel bir yargı var. Diyor ki işte çevreyi korumalıyız ki sonraki nesillere temiz bir dünya bırakalım. Bak çok genel bir yargı, daha kapsayıcı. Öğrenci gidiyor A'yı yapıyor. Ağaçları korumalıyız. Hocam bu da çıkarılıyor diyor. Tamam o, o da çıkarılıyor. Bak değerli öğrencim. Ama bana ne soruyor? Çıkarılabilecek bütün yargıları sormuyor. Çıkarılabilecek en genel, en kapsamlı yargıyı soruyor. Bu çok önemli paragraf sorularında. Türkçe'de bakın yirmi beş sorunun hemen hemen on tanesi yaklaşık paragraf sorusu oluyor bu şekilde. Paragraftan çıkarım yapmayla alakalı oluyor. Konusunu soruyor, başlığını soruyor, ana fikrini soruyor. Hangisine ulaşılamaz soruyor. Bu sorularda buna çok çok dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Matematik sorularında öğrencilerin dikkatsizlik yapmasının sebebi, öğrenci mesela işte orada onla mesela en basit olarak şunu söylüyorum. İşte onla e, işte on biri çarp demiş. Öğrenci zihninden çarpıyor, yanlış yapıyor. Ya yaz mesela, yaz orada yani basit bile olsa ya on çarpı yedi bile olsa yazarak yap bak. Her adımı yazarak yapın. Yazarak yaparsanız arkadaşlar hani hatırda kalmaz satırda kalır diye bir söz var bak. Sağ elinle diyor zihnine yardımcı ol diye hadis var bak. Sağ elinle Peygamberimiz söylemiş. Sağ elinle zihni aklına yardımcı ol demiş. Ne demek bu? Şu. Yaz diyor yani yaz.
Hatırda kalmaz, satırda kalır. Aklında kalmaz, orada kalır yazdığın. Yazarak gittiğinde daha sağlam adımlarla ilerlemiş olursun. Dikkatsizlikten yanlış yapma payını iyice düşürmüş olursun. Soruyu iyice avucunun içerisine alırsın. Sorunun hiçbir kaçarı kalmaz senden. Bakın arkadaşlar, bunlar çok hayati, kritik tavsiyeler. Bunları not et, uygula bunları bak. üç beş soru daha yaparsın yani. Mutlaka yazarak yap matematiği. Ve matematikte arkadaşlar, matematik öyle Türkçe gibi değil. Matematik, matematik iki kere iki dörttür ya, bu beş, üç olmaz yani. Nettir sonucu. Öğrenci işlemin yarısına geliyor matematikte. Şıklarda da mesela on var. Ama benden en sade biçimini istemiş oradaki sayının. Öğrenci on buldu ya, hemen bırakıyor, işlem yapmaya devam et, etmiyor. Sadeleştirmiyor, işlemi devam ettirmiyor. Şıklar doğru cevap iki diyelim ki. Şıklarda da on var. on işaretleyip geçiyor. Ya neden on işaretleyip geçiyorsun? Soruyu devam ettireceksin. Sorudan sen tam olarak ne istiyor? Bunu iyice anlayacaksın. Doğru okuma. Hele problem sorularında matematikte sorunun senden ne istediğini öncelikle anlamak çok önemli. Soruyu doğru yapmanın yarısı soruyu anlamaktır. Hele matematikte bu çok çok önemli. Fene geçiyorum. Fende arkadaşlar grafik, tablo, deney sorularında çok önemli. Şu bağımlı değişken, bağımsız değişken olaylarına dikkat edin. Bağımsız değişken mutlaka o değiştirilen, test edilen faktördür genelde. Bağımsız değişken. Fa- iki deney düzeni vardır. İkisi arasında farklı tutulan faktör arkadaşlar nedir? Orada test edilendir. Buna çok dikkat etsin. Özellikle yediler, sekizler, dokuzlar. Bu çok çıkıyor. Milli Eğitim her sene soruyor neredeyse. Bağımsız değişken olayını. Fende arkadaşlar bunun dışında zaten yüzde seksen bilgi soruları çok fazla. Kalan yüzde yirmilik kısımda böyle deney, grafik, tablo soruları oluyor. Bunlarda da altını çiz, çerçeve içerisine al, soru senden tam olarak ne istiyor? Buna çok dikkat et. Sosyalde arkadaşlar. Sosyalde zaten yüzde seksen bilgi. Bir de arada yorumla soruları oluyor. Üstte bir paragraf veriyor. Buna göre diyor e, hangisi söylenebilir, hangisi söylenemez. Mesela işte Urartular diyor çok dağlık, taşlık bir bölgede yaşıyorlarmış. E, buna göre hangisi çıkarım? Uzun anlatıyor Urartular orada. Ya arkadaşlar buradan ne anlarsın? Urartular o zaman Türkiye'nin en yüksek bölgesi olan Doğu Anadolu bölgesinde yaşıyorsa, dağlık bir yerde yaşıyorlarsa arkadaşlar Urartularda sen madenciliğin gelişmiş olduğu çıkarımını yapabilirsin. Taş ustası olduklarını çıkartabilirsin. İşte oda şeklinde mezar yapmışlar diyor. Çıkarım nedir buradan? Ya ahirete inandığını anlarsın adamın oradan. İşte e, Friglerde diyor fibula yapmışlar diyor çengelli yine. Ya o zaman bunlar ne anlıyorsun sen? Madencilik gelişmiş. Gibi bak çıkarım bu şekilde yapacaksın. Sosyalde bu tarz sorular da bulunuyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Sosyalde bir de son beş soruda ister din kültürü çöz, ister sosyal. Sosyalin yirmi bir yirmi beşinci sorular arası arkadaşlar. Din kültürü şıklar aynı. Sosyalde takıldın diyelim ki. Yapamıyorsun. Git din kültürü sorusunu yap. Şıklar aynı zaten. Oradan da doğru yapabilirsin. Sosyalde netini oradan da artırabilirsin. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Benim unuttuğum, sizin sormak istediğiniz başka sorular varsa eğer arkadaşlar yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.